Hadi bu tarafa sür. Hadi o tarafta arka arkaya sürün. Masume arka arkaya sürün peş peşe. O zaman çok gidersin. Metoş doğru sür, arkasından sür. Doğru sür da düz sür o tarafa. Aferin. Her tarafa gidin hadi. Ha peşinden git. O peşinden git. Metoş döndü. Tamam. O tarafa sür, o tarafa hadi. <laughs> Kadın almış. Sevdin. <laughs> O tarafa, o tarafa döndür. Hadi hızlı git, Masume gelir, hızlan hızlan. Döndür. Eyvah. Eyvah geliyor abla, hadi o tarafa. Geldi. <laughs> Hadi Masume sen hızlı sür, Metoş sen kovalasın. Sen güzel kullanıyorsun, aferin sana. Hadi sür bu tarafa, geliyor, sür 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 sür. Peşinden geliyor. Çok eğlenceli. <laughs> Ay Metoş koş ablanın peşinden. Koş koş koş. Koş gitti gitti. Tut onu. Yerinde dön. Tamam sen önüne bak. <laughs> Sen sür geç.
Masum onu ittirə ittirə götür. <laughs>